Akar mı akar. Trump'a suikast düzenlemiş. Vallahi arkadaşlar iki tane gündemde konu var. Onları izleyeceğim. Bir de Donald Trump'ın mevzusuna bakacağım. Donald Trump'ın mevzusu da çok ilginç. Kadir Hoca'nın üstün yorumlarını falan zaten dinledim. Bir de Amerikalı Aynasız'dan dinlemek istiyorum. Kadir Hoca'nın üstün bilgilerine zaten hakim olduk. Amerikalı Aynasız'ın da tabii ki de bu konuda bilgileri çoktur. O yüzden bir izlemek istiyorum bakış açısından neler diyor, neler var diyor. Bakacağım ama benim tek aklıma takılan şey, amına koyayım sen koskoca Amerika'nın başkan adayı ol. Ya bir tane bebe gelsin çatıya çıksın sana sıksın kardeşim. Yani bu bebe bu çatıya nasıl çıkıyor? Sıkması mıkması mesele değil. O çatıya nasıl çıkabiliyor? Ha? O çatıya nasıl çıkabiliyor kardeşim? Bana direkt kulağımda şöyle şeyler yani yankılandı bak. Harbi çok saçma değil mi oğlum ya? Oğlum bak, Recep Tayyip Erdoğan e, mitinglerini, büyük mitinglerini, Ankara'daki büyük mitingini bizim evin önünde yapıyordu, tamam mı? Bizim evin önünde bak hafta bir hafta öncesinden mi ne? Güvenlik güçleri geliyordu, bölgeyi inceliyorlardı, nerede ne olabilir, evlerde işte o teras katlar, binalarda asker işte özel polisler giriyor çıkıyor, korumalar morumalar. Bir haftadan işte o açılar maçılar her şey belirleniyor, şey yapılıyor. E Amerika'da da bu olaylar zaten daha da çok tehlikeli. Orada nasıl böyle bir şey olabiliyor yani? Bu derin Amerika falan mevzuları baba. Vallahi diyorum oğlum, Recep Tayyip Erdoğan konuşmalarını bizim evin hemen ben balkondan izliyordum. Ama açıyı öyle bir ayarlıyorduk işte, sen balkondan orayı göremiyordun. Yani binalar, hiçbir binadan o şey bölgesi gözükmüyordu. Konuşma yapılan alan. Anladın mı? Ona göre ayar çekiyorlar, açı ayarlıyorlar. Cumhurbaşkanı o. E Trump da Amerika'nın başkan adayı değil mi kardeşim? Ki Amerika'da bu tarz olaylar daha çok dikkat edilmesi gereken olaylar değil mi? Bir mevzu var. Bir mevzu var. Trump bilerek yaptırmış. Ya Trump bilerek yaptırmış diyenler bu arada bana biraz fazla komplo teoricisi mantığı geliyor yani. Kimse kendi kafasını arkadaşlar bilerek sıktırtmaz. Öyle bir muhabbet olabilir mi amına koyayım? Milimlik ayar lan o. yüz kırk metreden mi ne sıkmış bebe zaten. yüz kırk metrede o kafayı tutturmanın milimlikle milimlik. O kulakla kafa arasında milim oynar ya dürbünde. Kim ayarlayabilir oğlum onu? Samo Hay Hay'ı getirsen o ayarlayamaz. Neydi? Samo Hay Hay mıydı? O ayarlar. Bir tek o ayarlar. O da zaten. Samo Hay Hay mıydı? Adamın adı ya. Neydi o? Samo Hay Hay. Bir dalga geçmeyin amına koyayım. Samo Hay Ha. Simo Hay Ha. Ha, Simo Hay Ha. Dayıyı biliyorsunuz değil mi? Adamın yedi yüz elli kili var. Hatta sekiz yüz küsür mü neymiş? Çok tehlikeli bir adam ya. Tabii bu abinin e, savaş sırasında yedi yüz elli sekiz yüz tane kişi öldürdüğü söyleniliyor ve o kadar e, psikopat bir adam ki keskin nişancılık yaparken yanlış değilsem hani düşmanlar onu görmesin diye kar yutuyor.
Ağzından şey çıkmasın diye. Buhar çıkmasın diye. Soğuk ya. Hatta vuruluyor, vurulduğu için böyle zaten. Adam çok tehlikeli arkadaşlar. Bu adam çok tehlikeli bir adam. Bu adamı getirsen anca Trump'ın kulağından hesaplayıp vurur. O da zor yine, Trump hareket ediyor falan. İmkansız o baba. Ben ona inanmıyorum. O biraz bana çok saçma komplo teorisi şeyi geliyor yani. Kimse öyle bir şey yapmaz. İki yapamaz yani. Milimlik hareketler ve direkt kafası oynuyor. Sabit değil ki bu adam yani. Amına koyayım, şey, roleplay mi oynuyor? Slash two harbiden. Slash two kurşun kulağından teğet geçip kulağının üst kısmını hafifçe parçalamıştır. Kişi yere düşer. Yavaşça ayağa kalkar ve bağırmaya başlar. Siz bize bir şey yapamazsınız. Duydunuz mu lan falan. Roleplay mi bu amına? Roleplay'de yapsan admin power'dan banlarlar. <laughs> Oğlum roleplay'de yapsan bunu non R P'den ban yersin la.
Dinle bak ne derler, çalış odun yaş.
Aleykümselam kardeşim. Vallahi diyorum. O bir seyirci falan vefat etmiş, onu gördüm ya. Trump fuck diyor. Ne? Ne? Fuck mı diyor? Adamın kafasına silahla sıkmışlar ve fuck mı demiş? Yuh be. Yuh. Haydi başlayalım. Şimdi şu Trump mevzusuna bir göz atalım. Kendi yorumlarımızı az önce yavaştan bir yaptık. Şimdi devam edelim. Yani bir, ben yine videodan önce kendi yorumumu yapayım. Bir, e, buradaki en büyük sıkıntı bence bu e, suikast girişiminde bulunan elemanın oraya nasıl çıktığını ben çok merak ediyorum. Yani bana çok saçma geliyor. Bunu ben kesinlikle kabul edemiyorum. Bu bana bayağı mantıksız geliyor. Bu çünkü yani düşünsene baba ya, Amerika'nın başkan adayı olan bir adam bir yerde konuşma yapıyor ve bu konuşmayı yaparken çatıya bir tane eleman çıkıyor, silahıyla kuruluyor. Ondan sonra ateş edebilecek kadar bir rahatlığa erişebiliyor. Burada çok büyük bir sıkıntı var. Bu bana saçma geliyor. Öldürdüler onu. Tamam da adam ateş ettikten sonra öldürmüşler ya. Ben mi yanlış biliyorum arkadaşlar? O çocuk fotoğrafını falan paylaştılar. yüz kırk metreye mi ne çıkmış. Burada bayağı bir sıkıntı. Bu beni bir tek bu şüpheye düşürüyor yani. Öyle bir bölgede bu nasıl olabilir? Hatta bölgede sanırım, yanlış duymadıysam onu da gördüm bir yerde. Ee, bölgede bir tane vatandaş demiş ki ya bak biri şurada çatıya çıktı. Burada bir sıkıntı var falan filan demiş. İnsanlar umursamamış. Öyle bir muhabbet. Evet, güvenlik zafiyeti. Aynen öyle kardeşim. Güvenlik zafiyeti mi? Hani bilemeyiz. Orasını bilemeyiz. Ondan sonra şeye hiçbir şekilde katılmıyorum. Yok Trump kendini vurdurttu. Yok baba Trump'ın elinde şey varmış. Buton varmış. Yok eline ketçap sürülmüş. Saçma sapan bir şeyler uyduruyorsunuz. Böyle bir şeyin şeyi olamaz. Kurgusu murgusu olabileceğini düşünmüyorum. Yani orada milimlik şeylerde o kafa hareketleri falan varken hareketli bir hedefe kimse gelip de benim kafama sık kulağımdan vur. Öyle bir şey yapamazlar.
Değişik. Bu mevzunun bir de kalan kısmını zaten Kadir Hoca'dan dinledik. Diğer kalan kısmını da benim bir berbere gitmem lazım. Haydi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Şimdi Amerikalı Aynasız'ın bu yorumlarını çok merak ediyorum. Bakalım ne demiş.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Donald Trump vuruldu. Evet arkadaşlar, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve şu anki başkan adayı Donald Trump bugün Pensilvanya'da bir miting konuşması yaparken sağ kulağından vuruldu. Bak o kadar şanslı ki birkaç milimetre daha solda olsa mermi kafadan vurulup ölüyor.
Harbi ya.
Bu kadar.
Ya da Donald Trump bir anlık daha farklı bir hareket etse kafasına girecek.
Gerçek bir olay. Tabii amatör bir olay. Şu anda o kadar fazla bilgimiz yok. Çünkü olay daha yeni
Bilenler var mı? Bebe kaç mermi atmış? Bu arada çok bölmek istemiyorum videoyu. Bebe benim yanlış değilsem bebe iki veya üç mermi mi atmış? Oğlum o beş bence korumalar falan sıkınca o beş mermiye çıkmıştır. Vurduktan sonra tamam, ben bunu merak ettim, videoyu bölmeyeceğim. Videoda zaten buna veriyorlardır detay.
oldu. Ama gerçek bir olay. Donald Trump'ın herhangi bir hayati tehlikesi yok. Ama kendisi kulağından vuruldu. Kötü olan şey, Donald Trump'ın mitinge gelen bir kişi kafasından e, mermi yiyor ve hayatını kaybediyor
Bu çok kötü ya. Arkada birisi ölmüş harbiden. Sandalyeyi yükselteceğim, o yüzden durdurdum. Ameliyat olduğum için bu arada tanımayanlar varsa, bilmeyenler varsa ameliyat olduğum için biraz zor hareket edebiliyorum. Bir de şöyle uzanıyorum, kusura kalmayın. Haydi iyi seyirler. Ne ameliyatı? Seni ilgilendirmez kardeşim. Her yerde söyledik ne ameliyat olduğunu. Bir dakika. <laughs> Kusura bakmayın valla bilerek yaptığım bir şey değil. Hadi go.
maalesef. Ve iki kişi çok kritik bir şekilde vuruluyor. Yani hayati tehlikeleri var ama hala hayattalar. Bu kadar. Yani toplam Donald Trump'la beraber.
Evet, varikosel ameliyatı oldum. Hadi bölmeyin artık videoyu. Baştan başlatıyorum, go.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Donald Trump vuruldu.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, eski Amerika Birleşik Devletleri
Oğlum bak harbiden milim ha. Bak direkt bir santim yanda olsa
Başkanı ve şu anki başkan adayı Donald Trump bugün Pensilvanya'da bir miting konuşması yaparken sağ kulağından vuruldu. Bak o kadar şanslı ki birkaç milimetre daha solda olsa mermi kafadan vurulup ölüyor.
tak diye gidiyor ha.
Bu kadar. Gerçek bir olay. Tabii amatör bir olay. Şu anda o kadar fazla bilgimiz yok. Çünkü olay daha yeni oldu. Ama gerçek bir olay. Donald Trump'ın herhangi bir hayati tehlikesi yok. Ama kendisi kulağından vuruldu. Kötü olan şey, Donald Trump'ın mitinge gelen bir kişi kafasından e, mermi yiyor ve hayatını kaybediyor maalesef. Ve iki kişi çok kritik bir şekilde vuruluyor.
Yani üç kişi zarar görmüş. Donald Trump'a eklesek dört kişi.
Yani hayati tehlikeleri var ama hala hayattalar. Bu kadar. Yani toplam Donald Trump'la beraber dört kişi vuruluyor. Size hemen videosunu göstereceğim. Ondan sonra olayla ilgili birkaç analiz yapmamız gerekiyor. İşte Secret Service, yani özel e, gizli e, işte servisin yaptığı şeyler neydi, ne oldu, ne bitti. Bununla ilgili birkaç
Ha, bunlar lazım bize bunlar.
teori yürütelim. Çünkü fazla bir bilgimiz yok. Neyin ne olduğu belli değil. Ve tabii arkadaşlar, Bu e, silahla bu suikasti düzenleyen kişi artık bizle
Zeo Senses. Çık kardeşim yayından sen. Ah, biz devam ediyoruz. Sus artık amına koyayım.
beraber değil. Neyse, videoya geçelim. Videoda benim şu anki İngilizce hesabım arkadaşlar.
Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz.
Aynen şu Amerikan Aynasız olayı var ya, bunun ben İngilizcesini yapmaya karar verdim. İsmi Trooper Kaya. Trooper da eyalet polisi anlamına geliyor. Trooper Kaya olarak bir kanal açtım kendime ve sadece İngilizce olarak e, bu tür videoları yapacağım. Türkçe'ye ilgileniyorsanız tabii Amerikalı Aynasız devam edecek.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ama İngilizce istiyorsanız ve Amerika'da yaşayan Türk arkadaşlarımız, dünyanın neresinde olursa olsun yaşayan Türk arkadaşlarımız, İngilizce bilen, Türkiye'de dahil, benim İngilizce kanalımdan İngilizce yaptığım içerikleri takip edebilirsiniz. Genelde amacımız Amerika'ya da kanatlarımızı açabilmek. Neyse, videoya bakalım, ondan sonra birkaç yorum yapalım.
Erdal abiydi değil mi? Erdal abinin ben yanlış değilsem bir tane daha yabancı kanalı var diye biliyorum. Bileniniz var mı aranızda? Bir tane daha kanalı var gibi ama sanki bir grup kanalı gibi. <clears throat> Yoktu abi. Ya ben silah hakkında falan böyle bir, evet öyle bir kanal olduğunu biliyorum ya. Var abi bu işte. Hayır, yabancı. Evet o grup, ha tamam okey. Tamam var okey tamam.
Evet, kendi kanalımdan basıyoruz.
And if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Oğlum çok korkunç bir mevzu bu arada. Baktığın zaman harbi <laughs> çok korkunç bir mevzu değil mi ya? Şu poz zaten bunu çok güzel bir açıdan biri yakalamış.
Ve arkadaşlar
Bazıları eğilince kulağını kesti. Ya arkadaşlar saçmalamayın. Şu yılda her yerde kamera var, her yerde teknolojik bir alet var. Öyle bir şey yapılabilme ihtimalini veriyor musunuz ya? Saçmalamayın.
video bu kadar. Çok çabuk oluyor zaten, fazla bir şey göremiyorsun. Donald Trump zaten vurulduğu zaman birkaç mermi sesi geliyor. Hemen kulağını tutuyor. Tabii onun acısı, onun hissiyle hemen kendisini eğiyor, siper almaya falan çalışıyor. Neyse, şimdi gel, gelin de haritadan olaya bakalım. Olay tam olarak nerede oldu? Evet arkadaşlar, burası tam Pennsylvania, Butler, Pennsylvania bir çiftlik. Donald Trump iki bin yirmi yılında burada bayağı bir destek almıştı. Ondan dolayı yere gidip burada bir meeting yapmak istedi. Kendisi tam şuradaydı.
Baksana yani o amına kodumun bebesi o zaman. Pardon küfür için. O bebe demek ki buralara buralara bir yerlere mi gitmiş? Daha mı uzaklara yani? O şu şu yani şu taraflar falan o zaman.
Ee, ve burada mitingini yapıyor. İnsanlar dolu. Secret Service tabii, yani gizli servis buraları, yani Donald Trump buraya gelmeden bir hafta önce genelde, yani birkaç gün önce oraya gider. Bütün olayları, yani bütün ortalığı kollar, ne var ne yok. Bununla ilgili bayağı bir araştırma yaparlar. A planı, B planı, C planı, Z planı hepsini yaparlar.
Ha?
Ondan sonra Donald Trump gelir, işte geldikten sonra bunun bayağı bir detaylı bir güvenlik programı var.
Ben size bunu anlatmıştım. Bu videonun başında anlattım bilmiyorum ama e, yine tekrardan söyleyeyim. Böyle yerlerde bölmek zorundayız. E, bu arada video dışında muhabbet çevirenler falan varsa time out atın arkadaşlar. Yayında video odaklı ilerliyoruz. Sizin saçma muhabbetlerinizi bizi şu anda şey değil, muhatabımız değil. Şu an bunları e, bunlara odaklanıyoruz. Ben size anlatmıştım, yine anlatayım. Bizim evin hemen karşısında Recep Tayyip Erdoğan'ın Ankara'nın bu e, büyük mitinglerini falan bizim evin oralarda yapıyorlardı, eski evimizde. Ve Erdoğan gelmeden önce bir hafta, bir buçuk hafta önceden ekipler geliyor, işte açılara bakıyorlar, nereden daha güvenli olur, o olur, bu olur falan. Hani Türkiye'de bu tarz şeyler hani yine Amerika'ya göre falan daha az dikkat edilir ya. Ama şimdi Amerika gibi bir yerde bu kadar önlem alınırken bu çocuğun buraya çıkıp bunu yapabilmesi bana farklı bir şeyler düşündürtüyor yani. Nasıl bir güvenlik açığı olabilir bu yani?
E diyeceksiniz ki tamam bu kadar şey yapıyorsa nasıl böyle bir şey oldu? İşte böyle şeyler olabiliyor. Ee, hatalar yapılabiliyor. Neyse, Donald Trump şurada bayağı açıkta bir yerde konuşmasını yapıyor. Bu tepelerde Secret Service, yani güvenlik e, gizli servis e, sniperları falan var. Zaten yerde bir sürü e, Secret Service, yani gizli servis e, adamları var. Aynı zamanda hem eyalet hem federal hem de e, yerel polislerle beraber bir e, çalışma yapıyorlar.
Abone modu aldım.
İşte SWAT takımları gidiyor. Herkes e, e, siperde bekliyor. Böyle herhangi bir durum olursa genelde zaten olmuyor ama herkes sürekli bekler. Bizim kötü adamımız, yani bu atış açan
Hatta şey falan fotoğrafları vardı hatırlarsanız, böyle hani eskiden işte koruma yürüyor ama iki eli aslında yapay el. Anladın mı? Eli sürekli silahında tetikte falan. Öyle muhabbetler falan oluyor ya.
kişi
Sağda bir yerde olması lazım. Bakalım.
buradan atış yapıyor. Tam şurası var ya, bak şuraya ben zoom yaptım.
Ha, bayağı şey.
Böyle biraz üçgen arkadaşlar. Hani çatı, normal bir çatı var ya.
Hmm.
Tam çok dikey değil de biraz yatay üçgen. Şuraya saklanıyor uzanmış bir şekilde. Buradan tam Trump da şurası. Trump'ın olduğu yer tam şurası. Ortalama yüz yirmi yard, işte yüz on metre mi diyelim, yüzde yüz on metre arası. Bayağı uzun bir mesafe
Oğlum yüz yirmi metre falan da bayağı uzun o.
arkadaşlar. Attığı, yani kullandığı silahı bilmiyoruz. Yani şu anda o bilgi bende yok. Tüfek mi kullandı, tabanca mı kullandı ya da tabanca mermisi atan tüfek tarzı bir şey mi kullandı bilmiyorum. Ya pompalı mı kullandı bilmiyoruz. Tahmin edersem aldığım seslere göre, ya bilmiyorum, bir A R on beş olabilir, beş elli altı ya da bir, bir tabanca kalibresi atan uzun namlulu tüfekler oluyor ya, dokuz yüz metre atan. Öyle bir şey olabilir. Ondan daha yani daha yüksek, yani beş elli altıdan yüksek bir kalibre olduğunu düşünmüyorum.
Aha.
Sesi öyle gelmedi ama dediğim gibi yani açık bir alan neyin ne olduğunu bazen anlayam-, anlayamıyor, anlayamıyorsun bazen. Neyse adam burada
Zaten bunlar belli olur baba. Bugün Hadi bugün olmasın, yarın açıklanır herhalde.
Aç, e, atış açıyor. Trump'ın olduğu yer tam şurası.
Açıklanmış mı? R on beş miymiş?
Ve tabi burada işte insanların oturduğu, ayağa kalktığı işte yerler var. Burada e, atılan mermilerden bir tanesi Trump'ın sağ kulağından geçiyor. Bazı arkadaşlar şey diyor, diyor ki ya işte bu işte kurgu yok, bunu bilerek yaptılar falan.
İmkansız ya. Ben buna hiç katılmıyorum ya.
Arkadaşlar bu kadar da naif olmayın. Mermi Donald Trump'ın sağ kulağından geçiyor. Bak sağ kulağını delip geçiyor, vuruluyor. Sağ kulakla kafanın arasındaki mesafe birkaç milimetre değil mi? Küçücük. Kepçeysen farklı. Uzan yani yüz yüz on metreden birisinin atış yapması ki Donald Trump hareket
Hareket de ediyor abi. Adam sabit de değil ki ya.
halinde. Anladınız mı? Bilerek atayım da kulağından vurayım. Ya abi siz fantazi dünyasında yaşıyorsunuz o zaman.
Çok zor. Evet ya.
Saldırma amaçlı söylemiyorum, yanlış anlamayın. Bilgisi olmayan arkadaşlar bunu böyle düşünür. Eğer benim söylediğim sözlerin bir ağırlığı varsa sizde, bu kesinlikle bir şey değil yani, bu iç Trump yaptırdı bunu falan, böyle bir şey yok arkadaşlar.
Öyle bir şey olamaz baba ya. Saçmalamayın yani. Ah. Dik durunca sıkıntı oluyor ya. Sabit durur bir şey olur. Anladın mı baba? O kadar hareketli bir insana o kadar metreden falan. Yani bilerek yapılma ihtimali yok ama bu güvenlik açığı da bir şüpheye düşürtüyor insan hani. Neden?
İmkansız. Tamam. Ha bunu işte bir Amerika Birleşik Devletleri mi yaptırdı, yoksa bir tane eleman bir terörist örgütü mü yaptırdı, yoksa bir tane eleman kızdı, içti gitti kendisi mi yaptı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
O bilgi şu anda bizde yok. Onun için ben bir spekülasyon yapmayacağım. Benim
Ama çocuğun tipini herhalde paylaştılar yanlış değilsem. yirmi yaşında falan. O çocuk değil mi? Doğru. Onun sı- dışında bir sıkıntı yok yani. O kişi olduğu kesin.
gördüğüm kadarıyla amatör bir şey. Ben ilk post, e, videoyu koyanlardan birisiydim. Instagram'a koydum, işte YouTube'a falan koydum. Amatör, bence amatör dedim. Ama tabii detayları bilmiyorum. Ama bunun işte Trump tarafından yaptırılması falan böyle bir şey olması imkansız.
İmkansız ya.
Dediğim gibi
Hele bir de yani yanlışsam düzeltin. Şimdi Trump'ın geldiği zaman hani diyorsun ya işte bir santim iki santim sola gelse ama silahta o kadar uzaktan onu sıkmak milimlik hareketler yani. Onu kimse hesaplayamaz ya.
Trump hareket ediyor. Ve Trump çok şanslı çıktı. Normalde şöyle bakıyordu insanlara. Hiçbir şey yapmasa kafasından yiyecek mermiyi. Trump böyle kafa dönüyor, sağındaki şeylere bakıyor.
Aa.
Ve orada böyle mermi e, kafasının yanından kulağına çarparak geçiyor.
Aa.
Vuruluyor yani. Ondan sonra zaten direkt yere atıyor kendisini. O eleman birkaç mermi de sallıyor hızlı hızlı bir şekilde çünkü artık yerini belirledi.
Pat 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 pat.
Oradan işte e, özel e, gizli
Şu adam nasıl vurduğunu gördünüz mü?
iki saniyede tepki ver. iki saniye bile değil herhalde ha.
Kuvvet ya gizli servis diyelim. Sniperları tak bunu hemen paket ediyor. Adam o damın üzerinde olduğu yerde e, durup hayatını kaybediyor. Öyle gözüküyor ki yani genç birisi, tekrar diyorum bilgi bende yok. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce bu gerçek mi? Yoksa Trump tarafından yapılan bir şey mi? Bir şey mi? Yoksa sizce Biden hükümeti mi gizli bir şekilde bunu yaptırmaya çalıştı? Sizce bunun arkasında neler var? Neler düşünüyorsunuz?
Ben söylüyorum. Bence olay zaten gerçek. Ama ya bana burada şey çok şüpheye düşürtüyor. Hep söyledim, yine söyleyeceğim burada sorduğu için. Ee, babacım, bu adamın böyle bir yerde oraya çıkıp atış yapma ihtimali bana çok böyle çok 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 zor geliyor yani. Hani onu sanki bilerek oraya birileri yerleştirmiş de bir müdahaleler edilmiş, bir şeyler olmuş falan da son saniyede iş dönmüş, çarktan çıkmış gibi geliyor bana. Anladın mı? Çok büyük güvenlik açığı abi. Normal bir güvenlik açığı da değil yani. O adam orada nasıl görmüyorlar? Silah kuruyor ediyor. Ne ara çıkıyor? Kimse görmüyor mu? Halktan diyenler var. Bak biz burada söyledik söyledik. Kimse bir şey yapmadı.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Benim düşüncelerim kendi başına ya da bir örgüt tarafından da pöf pöflenmiş olabilir ama ya o ya da kendi başına bir tane eleman amatörce gitti bunu yaptı. Ha şimdi diyeceksiniz ki özel yani gizli servis nasıl böyle bir hata yapar? Yani nasıl olur?
Evet. Evet abi, nasıl yapıyor?
Evet, ben de bilmiyorum.
Evet abi, biz de bilemiyoruz.
Normalde gizli servis abi her yere bakması gerekiyor. Hele çatılara. Senin işin gizli servis.
Çatı yani bir de.
Ben gizli servislik yapmadım. Bir iki defa böyle özel yüksek mevkide birileri bizim geldiğimiz yere geldiği zaman biz gizli serviste işte böyle bir iki küçük çalışmamız olmuştu. Bu benim uzmanlık alanım değil ama polislik yani her seviyede bu, bu yani insanları korumak, böyle mitinglere gitmek yani yaptık defalarca. Zaten mantık gerektiren şey. İlk yapacağın şey zaten o kadar fazla bina da yok burada. O çatıları böyle
Evet ya, direkt bir de en yakın binalardan biri yanlış değilsem. En yakını hatta orada en çok dikkat edilmesi gereken yerlerden biri o değil mi ya?
şahin gibi kollayacaksın. O etrafta hani bir iç çember var. Tam Trump'ın olduğu zaman bir dış çemberi var, onun bir dış çemberi var böyle. En az üç dört tane çember var. Polislerin koruduğu, gizli servisin koruduğu. O eleman nasıl oradan gitti? O çatıya nasıl çıktı? Oradan
Bunların da açıklamasını yapmak zorundalar değil mi?
nasıl gidip hedefini aldı, atışını yaptı gizli servis görmeden bilmiyorum. İşte bunu bir soruşturmaya tabi, e, tabi tutulacak tabii. Ve bakacağız ne oldu, ne bitti. Burada birileri bir hatalar yaptı, bir şeyler oldu bilmiyorum. Spekülasyon da yapmak istemiyorum. Normalde gizli servis orayı görmeliydi. Benim
Kaçırma şansı yok. Drone'u bile vardır ya. Aynen öyle.
düşüncem bu. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Neyse, e, konu bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla bilgi geldiği zaman belki bunun ikincisini yaparız. Ama şu anda bu Donald Trump vurulduktan sonra ayağa kalkıyor. Fight, fight, fight diyor yani. Kavga edin yani. Yani savaşın diyor. E, izin vermeyin böyle şeylerin olmasını diyor. Ve e, bir yazılı bir açıklama da yapıyor işte vurulduk falan filan ama e, hayatını kaybeden kişiye işte Allah rahmet eylesin gibi şeyler falan söylüyor. Bu kadar arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Merak ediyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Eğer bu kanalı takip etmiyorsanız Amerikalı Aynasız takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Trooper Kaya, bu benim yeni hesabım ama sadece İngilizce. Amerika'ya da kollarımızı, kanatlarımızı açalım. İngilizce biliyorsunuz.
Emeğine sağlık abi. Yani bence bir şey var. Bilmiyorum, çıkacak yani. Bu bana komplo teorisi falan filan gibi değil de yani arkadaşlar. Ya o güvenlik açığı bana yapılmaması gereken bir güvenlik açığı olduğu için, hani çok zor bir güvenlik açığı olduğu için bana soru işaretleri yakıyor yani hani. Oh. Soru işaretleri var yani. Normal gelmiyor bana. Bakalım göreceğiz. Hani acaba bebeği, bebeğin bir şeyi tam ortaya çıksa o tipini mipini tam göremedim şeyde. Bir iki güne bunun kokusu tam ortaya çıkar. Ne olduğu ne bittiği orada ortaya çıkar. Şansa kurtuldu. Trump var ya, normalde bugün öldü haberlerini almıştık yani, ben size söyleyeyim. Baya baya şanslıymış adam. Bildiğin ucundan yırtmış ya. Hani milimlik hareketlerle yırtmış. Çok ilginç bir olay. Çocuğun videosunu gördüm. Ama şeydeki tam halini görmedim ben. O tam vurulmuş halinin net detaylı bir fotoğrafı var mı? Vurulmuş halini hep uzaktan bir fotoğrafını gördüm ben. Böyle yakından dibinden tam böyle net H D fotoğrafı var mı? Ha, var mı? At bakayım bir Özgür. Ananı sikeyim. <laughs> Bebeğin amına koymuşlar. Bize de saçmalamayın ha. Ama benim dediğim bak böyle bir fotoğraf değil. Çocuğun kıya- kılığı kıyafeti falan. Acaba ajan kılığında falan mıydı? Oğlum şunu demiyor mu? Şunu gördüm. Bunu biliyorum.
Is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans.
Bunu biliyorum ya. Bu videoyu izledim. Benim dediğim o değil. Benim dediğim bayağı şey yani hani o gün o silah sıktığı falan anının şeyini merak ettim ben. Ya bulursunuz arkadaşlar, her şeyi de bize baktırmaya çalışmayın. Abi şimdi bu çatı hani videoda tam üçgen değil falan diyor. Nasıl göremiyorlar? Ha onu görüyorlardır oğlum. Ben de onu diyorum işte. Orayı görmeme şansı yok. Bak Johnny. Amanam. Trump burada konuşuyor. Tamam mı? Bebeğin bulunduğu çatı şurada bir yerde. Hatta şurada bir yerde. Şöyle bir şey. Anladın mı? Şuradan şuraya yüz kırk metre mi? yüz on metre mi?
yüz on metre mi ne fark var? Tamam mı? Burada bir çatıda çocuk. Şimdi burada ve burada böyle şuralarda falan binalar yok ha. Burası olduğu gibi çimlik. Anladın mı? Buradaki ilk binalardan biri bu. Yani ilk binalardan birinde bu çocuğun bunu yapabilmesi için bu binayı nasıl görmüyorlar? Anladın mı? Benim aklımdaki tek soru işareti bu. Bu güvenlik açığı falan olarak bu. Burada çok büyük bir hata var. Bu da sanki hata değil de bir şeyler yapılmış, anladın mı? Birileri bir, birileri bir butona basmış. Birileri bir düğmeye basmış. Birileri bir şeyler harekete geçirilmiş. Var mı lan çatıda görüntüsü bebenin?
Cima, né? Aqui, ó. You can see the guy there.
Baba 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 baba. Harbiden var lan bebenin. Bunu niye yayına göstermiyoruz oğlum? Beni korkutuyorsunuz la.
Lá em cima, né? Aqui, ó.
Bak bak bebeği görüyorsunuz mu?
You can see the guy there. I, I think they hit him because the guy is.
Bebe bayağı çatıda yani. Ha. Tabii tabii bayağı gözüküyor ya. Bilmiyorum, bu değişik Johnny. Değişik. Acaba Trump'ı korumak için... Yok ya, çocuk öyle bir çocuk değilmiş ya. Bayağı ergen bir bebe ya benim gördüğüm. Ben mi yanlış biliyorum? İnce, incelemedim, çok araştırmadım da. Benim gördüğüm ergen bir velet. Ha, bildiğin ergen velet. Ya bilmiyorum bak şu. Şurası olduğu gibi çimlik. Buradan buraya yüz on metre var. Değişik. Değişik ki değişik. Bakalım göreceğiz. Neler çıkacağını yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar.